Kadın başıma şu arabayı nasıl yaptıracağım diye içime dert olup duruyordu. Arabaya baktıkça da sinirim bozuluyordu. Ama çözüm bulmak konusunda artık bir uzman olduğum için tabii ki bunun da çözümünü buldum.
Doğan olsaydı cenaze paketlerdi. Ee, aracınız kondisyonu mükemmel.
Yorumlar ortada, aracın durumu ortada, çok da bir şey söylemeye gerek yok. Ne kadar iyi olabilir bilmiyorum ama ben kaplama istemiştim fakat dediler ki biz bu aracı renove ederiz, size sıfır gibi teslim ederiz.
İçini de çekelim ya. Ya da içini çekmeyelim. <laughs>
Gerçekten hiçbir şeyden utanmıyorum.
Ay tabii ki utandım. Ama bu renovasyona sadece arabanın dışı değil, içi ve motoru da dahil. Ve bu değişime gerçekten inanamayacaksın.
Bunu benden başkası yapmazdı.
E sizin yapmanıza da şaşkınım.
Çok güzel olmuş araba. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Bayıldık arabaya.
Bu işlemleri kendim yaptırmak istesem sanayide dükkan dükkan gezmem gerekecekti ve belki haftalarımı alacaktı. Oysa ben sadece arabamı teslim ettim ve başka hiçbir şeye karışmadım.
Güzel olmuş. Araba parlamış yani.
Yani yalnız
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim.
İyi bir şey geleceğini biliyordum ama bu kadar iyisini ben de beklemiyordum. W iki yüz on beş garajdan aldığım bu hizmetten çok memnun kaldım. Bir daha da araba aldığımda ilk işim gidip P P F kaplatmak olacak. Çünkü eğer aracımda P P F kaplaması olsaydı aracım asla bu hale gelmeyecekti.